Habertürk.com'a hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla şiddet olayları, haberleri gündeme gelir oldu. Biz de bu olaylar üzerinden öfkeyi, öfke kontrolünü konuşacağız. Konuğumuz psikiyatrist doçent doktor Elif Mutlu. Sayın Mutlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet. Günümüzde şiddet olayları çok mu fazla arttı? Yoksa kitle iletişim araçları çok aşırı yaygın olduğu için biz her köşede olup bitenden haberdar mıyız? Açıkçası biraz tartışılır bir konu ama yine de ortada bir şiddet problemi olduğu kesin. Yani sizin görüşünüz nedir bilmiyorum ama kadın, erkek, genç, yaşlı, çocuk, hayvan herkese yönelik böyle bir tahammülsüzlük, bir şiddet, bir öfke durumu var toplumda. Neden bu kadar öfkeliyiz? Son zamanlarda arttı mı hocam sizce? Ne dersiniz?
Birkaç tane şeyi ayırarak başlamak isterim.
Buyurun.
Şimdi öfke ve şiddet aslında farklı şeyler.
Hı hı.
Günümüzde şiddet olayları çok mu arttı? Eski çağlarda bu kadar şiddet yok muydu? Ya da vardı da biz şu anda bu medya aracılığıyla daha mı çok haberdarız? Aslında bununla ilgili elimizde çok objektif veriler yok.
Hı hı.
Fakat evet, yani şunu söyleyebiliriz ki biz şiddet haberlerine ve şiddet olaylarına daha çok maruz kalıyoruz. Yani doğrudan biz size şiddet uygulanmasa bile başka insanlara uygulanan şiddetten çok haberdar oluyoruz.
Hı hı.
Şiddet daha yaygınlaştı. Fakat şöyle bir şey söyleyebiliriz ki mesela savaşlar nedeniyle ölümler, büyük savaşvari kitlesel olaylar aslında son yıllarda geçtiğimiz yüzyıllara göre daha fazla değil.
Evet.
Dolayısıyla insanlar da yani insan öldürme, zarar verme içgüdüsü, eğilimi, şiddet arttı mı artmadı mı bilmiyoruz ama biz bundan daha çok haberdarız ve bu bizi olumsuz bir şekilde etkiliyor.
Hı hı.
Baştaki sorunuza dönecek olursak, yani neden öfkeliyiz? Öfke ve şiddet birbiriyle doğrudan ilişkili kavramlar değildir.
Hı hı.
Yani şiddet aslında bir başkasına, yani bir eşyaya ya da bir başka canlıya, onun bedensel ve ruhsal bütünlüğüne yönelik saldırganca bir davranıştır. Bütünlüğüne yönelik şu demek, yani yaralamak, korkutmak, tehdit etmek, hayatını ortadan kaldırmak anlamı taşıyan böyle hamlelerdir. Öfke ise çok tabii, çok doğal, hepimizin yaşadığı, bütün yani pek çok türde olan, başka hayvanlarda da olan ve hatta olması gereken doğal bir duygudur.
Hı hı. Hı hı.
Yani öfke eşittir şiddet diyemeyiz.
Peki öfke kontrolü kavramına gelirsek hocam, öfke ne zaman kontrol edilmelidir öyleyse?
Örneğin şiddete dönüşüyorsa.
Evet.
Şimdi şöyle, öfke bütün davranışlar gibi mesela mutluluk da biraz kontrol edilmelidir, hüzün de kontrol edilmelidir, öfke de kontrol edilmelidir. Kontrol etmek dediğimiz şey bunu yok saymak, hiç öfkelenmemek ya da sürekli bastırmak değil. Fakat o hissettiğimiz öfkenin bizim ve başka insanların işte canına, malına, hayatına vesaire vesaire bütünlüğüne tehdit etmeyecek şekilde ifade edilmesi demek.
Hı hı.
Somut bazı davranışlardan bahsedersek mesela öfke kontrol sorunu denen şey Hissettiğiniz duyguyu hemen davranışa çevirmektir.
Hı hı.
Yani en basitinden öfkelendiğiniz zaman mesela işte telefonda konuşurken öfkeleniyorsanız elindeki telefonu belki fırlatmak.
Hı. Hı hı.
İşte televizyon izlerken öfkelendiğinizde kumandayı fırlatıp kırmak.
Hı hı.
Trafikte öfkelendiğinizde kalkıp bir başkasına hani sonuçlarını hesaplayamadan, bakın yaptığınız davranışın sonucunu hesaplayamadan ve yani sonucunda zarar görerek, aslında siz zarar görüyorsunuz orada.
Hı hı. Hı hı.
Yani telefonu duvara fırlatırken, trafikte kalkıp belki birisine hani kabadayılık yaparken, fakat sonuçlarını hesap etmeden bu duyguyla harekete geçmek öfke kontrol sorunu. Öfke kontrol problemi, eğer ya davranışın sonucunda zarar görüyorsanız, yani eşyanıza bir zarar geliyorsa, ilişkileriniz etkileniyorsa, normalde söylemeyeceğiniz sözler söylüyor ve pişmanlık duyuyorsanız, büyük ihtimalle bir öfke kontrol sorunu yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü burada öfke dürtüsü ve duygusuyla ortaya çıkan davranış arasındaki mesafe çok kısalmış oluyor.
Hı hı.
Yani düşünmeden harekete geçmek ve davranışlarının sonucunda zarar görmek. Aslında anahtar formül bu. Bu duruma öfke kontrol bozukluğu diyebiliriz.
Hı hı. Peki, öfkeyi kontrol etmek için ne yapılabilir? Kişi çok öfkelendiğini anlarsa.
Evet. Öfkeyi kontrol etmek için birincisi öfkenin bazı sinyallerini tanımak lazım. Yani bizler doğal olarak aslında biliriz ne zaman öfkelendiğimizi, öfkemizin nasıl şiddetlendiğini ve genellikle bazı özgün durumlarda öfkeleniriz. Şöyle ki mesela bir engelle karşılaşmak.
Hı hı.
Diyelim ki uçağı kaçırmak üzeresiniz, çok aceleniz var, ancak çok hızlı giderseniz ve işte trafikte bir aksama olmazsa o uçağa yetişebileceksiniz falan ve önünüzdeki araç yolcu indiriyor, işte içinden inen kişi de içeridekilerle öpüşüyor, yavaş hareket ediyor falan. Aslında normalde sinirlenmeyeceğiniz bu durumda çılgına dönebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü bir engelle karşılaştınız. Yani sizin için kritik bir durum var ve engellendiniz. Beklentileriniz karşılaşmadığı zaman. Anlaşılamamak da mesela bir engelle karşılaşmaktır bu anlamda. Yani siz niyetinizi ve kendinizi ifade etmek için çırpınıp duruyorsunuz ama hani karşınızdaki kişi sizi anlamıyormuşçasına sinyaller veriyor. Dolayısıyla çaresiz hissediyorsunuz ve bir engelle karşılaşıyorsunuz. Yani çaresizlik, engellenme gibi bazı durumlar öfkeyi tetikler. Genellikle bedensel işaretleri vardır.
Hı hı.
Şöyle ki öfkelendiğimiz zaman mesela işte yüzün kızarmasından kulakların yanmasına, karnınızda bir ısınma, yanma hissinden işte midenizin birazcık şişmesine, avuç içlerinizin ısınıp işte nemlenmesi, dişleri sıkmak.
Hı hı.
Yine daha kolay anlaşılsın diye tabiattan bir örnek vereyim. Bir kedinin öfkeli olduğunu bakınca anlarsınız. Tüylerini kabartır.
Evet.
Bir süre sonra tırnaklarını çıkarır. Onun ilk silahı mesela pençeleridir. İkincisi dişleridir. Ve bazı sesler çıkartır. Yani hani homurdanma gibi. Yani aslında beden diline bakarak doğada da başka canlılar birbirlerinin öfkeli, saldırgan ya da korkulu olduğunu okuyabilir.
Hı hı.
Biz de kendimizi okuyabiliriz. Şimdi öfkesini yönetemeyen insanlar aslında bu işaretleri de biraz tanımakta zorlanıyorlar.
Hı hı.
O yüzden bu bir öneri olabilir. Yani ilk önce öfkelendiğin durumları bir düşünmek, ondan sonra da öfkenin ilk fiziksel sinyallerini tanımak. Ve bu sinyallerle karşılaştığın zaman yapılacak şey duyguyla harekete geçmek arasında bir mesafe koymak.
Hı hı.
Mesafe koymak dediğim şey aslında bir süre koymak.
Hı hı.
Yani evet, haksızlığa uğradım, şu anda çok öfkeli hissediyorum ama mesela bunu söylemek için bir dakika bekleyeceğim.
Hı.
Bazı yöntemler davranışı kolaylaştırmayı, daha doğrusu dürtüleri kontrol etmeyi kolaylaştırır. Yani hani duygu ve davranış arasındaki o mesafeyi açmayı. Bu bağımlılıklarda da böyledir. Belki mesela kontrolsüzce alışveriş yapıp satın almakta da böyledir. O sırada bir, içinde bulunduğun duyguyu tanımak. İki, o sırada neye ihtiyacın varsa onu yapmak. Üç, mesela açlık. Açlık pek çok davranışın, dürtünün kontrolünü zorlaştırır.
Hı hı.
Yani insanlar karnı açken daha fazla, daha kontrolsüzce para harcayabilir. Karınları açken, o sırada açlık hissediyorken bazı kararları daha kontrolsüz olabilir. Yani irade birazcık daha zorlaşabilir. Öfke de buna benzer bir şeydir. Hatırlayın, genellikle oruç tutulan zamanlarda tam da iftar saati yaklaştığında son derece özellikle trafikte, sokakta filan öfkeli insanlarla karşılaşırız ve bu üstelik şey yani açlık ve öfke çok bağlantılı şeylerdir. Bunda insanlar farkındadır. Bu bir yöntem. Ama tabii bütün bu anlattığım reçete çoğunlukla insanların kendi başına uygulayamadığı bir reçete. O yüzden bunu bir danışmandan yardım alarak, belki bir psikologla, bir psikiyatristle çalışarak yapmayı öneririm. Bu daha etkili olur.
Profesyonel bir yardım almak gerektiğini söylüyorsunuz. Peki çok fazla maruz kalıyoruz biz şiddet görüntülerine dediniz ya, o görüntülerin de bir etkisi var mı artmasında acaba?
Elbette. Yani şöyle, şimdi o görüntülere maruz kaldığımız zaman bir kere bakın şöyle bir norm değişiyor.
Hı hı.
Yani diyelim ki normalde sıradan hayatımızda, sıradan hayat derken gene şeyi düşünün, doğal hayatımızda, yani biz işte şeylerde, savanalarda yaşıyor olsaydık, kentleşmemiş olsaydık ya da diyelim ki dünyada bizim dışımızdaki 7 milyar insanın hayatı hakkında pek fikrimiz olmasaydı, yani bu kadar işte hani seyahat serbestisi olmasaydı, yani kendi köyümüzde, küçük bölgemizde, bedenimizin izin verdiği ölçüde falan bu kadar biliyor olsaydık.
Hı hı. Hı hı.
Büyük ihtimalle avlanmak, rekabet, ondan sonra ne bileyim toprak savaşları, hani alan hakimiyeti dışında öfke davranışıyla çok karşılaşmış olmazdık. Yani bizler sıradan hayatlarımızda kafası kesilmiş insan görüntülerini aslında pek görmüş olmazdık. Küçük ve talihsiz bir azınlık bunu bilirdi. Ama şu anda bunlar bizim için sıradan görüntüler. İşkence görüntüleri, eziyet fotoğrafları, insanların işte mesela kadına yönelik şiddet,
Hı hı. Hı hı.
Yani gene şeyleri düşünün, bazı kadın cinayetleri haberleri var ve detaylarını da biliyoruz. Yani belki tahayyül edemeyeceğiniz bazı yöntemleri orada öğrenmiş oluyorsunuz. Ya da kendine yönelik şiddet, yani hani mesela intiharın detayları filan.
Evet. Hı hı.
Şimdi bunun travmatik bir etkisi var. Yani aslında alışkın olmadığımız, bilmediğimiz, beklemediğimiz ve sıradan hayatta karşılaşmayacağımız bir enformasyonla karşılaşmış oluyoruz. İki, bu sıradan norm, yani hani toplumda zaten olan bazı insanların yaşadığı bir şey haline geliyor bu kadar paylaşıldığında. Bu bilgisayar oyunlarıyla falan da çok şey yapılırdı ya eskiden de televizyon filmleri için. İşte televizyonda çok şiddet içeren filmler gösteriliyor.
Evet, evet. Hı
Bunlar da bizim çocukları bozuyor. İşte bilgisayar oyunlarında adam dövülüyor, şiddet var. O yüzden gençler agresif oluyor diye. Kısmen evet ama bu sadece televizyon dizileri ve bilgisayar oyunlarıyla sınırlı bir şey değil. Yani bu bir taraftan da bu enformasyon çağının bir sonu. Fakat dediğim gibi yani buradaki asıl etkisi, adam döven birisini gördüğünüzde içinizden adam dövmek otomatik olarak gelmeyecektir.
hı.
Fakat kültür değişir.
Hı.
Yani bu davranış kabul edilebilir, uygulanabilir. İşte hatta bazen belki sorun çözme yöntemi olabilir.
Hı hı.
Bakın bazı toplumlarda güç ve şiddet bir sorun çözme yöntemidir. O yüzden
Yani normal. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
yani en önemlisi şu, öfke şiddete dönüşmek durumunda değil.
Hı hı.
Şiddet öfkeyle açıklanamaz.
Hı hı.
Bazen şiddet çok da öfkeli olmadığınız halde sorun çözme yöntemi olarak o kültürde kullanılan bir aygıttır.
Hı hı.
Öfke insanın doğasında vardır ama şiddet insanın doğasına o kadar ait bir durum değildir.
Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Öfke konusunda bir şeyler eklemek isterim. O da şöyle ki, yani mesela öfke kontrolünü sağlayamamak, yani öfke kontrol bozukluğu, çok öfkeli davranmak ya da şiddet göstermenin yanı sıra aynı zamanda öfkeni hiç fark etmemek, fazla bastırmak, öfke duyduğunu hissetmemek yönünde sorunlara da yol açabilir.
Buyurun. Hımm.
Bu ikincisi genellikle kimseye zararı olmadığı için gözden kaçar ama aslında zararı olan bir durumdur.
Çok önemli.
Mesela bu yeme bozuklukları, bazı bağımlılıklar, kendine zarar verici davranışlar, kronik depresyon falan gibi pek çok psikiyatrik probleme eşlik edebilen bir durumdur.
Hı.
Öfke doğal bir durumdur ve doğal şekillerde ifade edilmesi ve deneyimlenmesi gerekir.
Hı hı.
Yani evet, saldırganlıkla başa çıkmak lazım fakat öfkeyi tümden bastırmak da uygun bir şey değil. Belki böyle bir son söz ekleyebiliriz. Yani öfkeyi kabul etmek lazım aslında, işin reçetesi bu.
Ve sağlıklı yaşamak lazım. Peki, çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için. Psikiyatrist Doçent Doktor Elif Mutlu konuğumuzdu. Sağ olun, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Teşekkür ederim, hoşça kalın.